Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, kısa bir tatil yaptım Bodrum'da. Orada hiçbir şey çekemedim sizin için. <laughs> Neyse, A V M'ye geldim ben yine. Eski düzenimize devam ediyoruz. Her zaman çekmemi istediğiniz bir marka varsa o da Cos'tur. Ama bu e, Zorlu'daki bana çok yakın. Normalde caddede var aslında. Orası çok daha büyük. Burada çok fazla bir ürün bulamıyorum. O yüzden de çok da girdiğim bir mağaza değildi açıkçası. Ama ürünlerini çok kaliteli buluyorum. Kumaşlarını da beğeniyorum. Hatta tarzı da böyle çok zamansız. Sevdiğim bir marka. Ama dediğim gibi bu Zorlu mağazası biraz küçük ve e, genel olarak yazın biraz daha koyu renkler kullanıyor. O yüzden çok da girmemiştim. Neyse, artık bugün gidiyorum. Bakalım neler bulacağız. Bakalım neler varmış Cos'ta. Şöyle hemen bir saten açık yeşil bir elbise buldum. Bence yakası falan gayet derli toplu. Hani böyle mesela şehir içerisinde çok rahat giyilebilir. Fiyatı iki bin üç yüz T L'ymiş. Kodu da bu. Ay, Cos'ta böyle kışlık parçalar falan gelmiş. Bu nedir böyle? Bunu tam anlayamadım. Ha, böyle dar bir pantolonun üzerine falan giyilebilecek bir etek. Değişik bir şey ama yani ben böyle katmanlı giyinmeyi çok sevmediğim için <laughs> bilemedim yani. bin beş yüz seksen kodu da bu. Ay, bayağı deri montlar falan askılığa çıkmış. Bir içim sıkıldı. Daha durun ya, ben ilk tatilimi yaptım. Şu kısa e, parça güzelmiş aslında. Onun bir de eteği de var. Şöyle bir göstereceğim. Bayağı kazaklar falan var. bin yedi yüz seksenmiş bu da. Bakar mısınız? Hemen şimdiden böyle kazaklar gelmiş. Ay, bunlar ne kadar? Neyse ben karışık karışık. Ay maşallah, fasikül bassaydınız. Bu nedir? Kazan fiyatı dört bin beş yüz liraymış galiba. E, ya saf, saf yün ya da kaşmir falan olabilir. Bilemiyorum. Ama bu kadar detaya girdiklerine göre sanıyorum kaşmir. Kullanma kılavuzuyla geliyor. Ay, bakar mısınız, yarım boğazlı kazaklar, deri pantolonlar. Aman tanrım. Şu renge bakar mısınız? Keten böyle bir bluz. Ama sanki elbise zannettim, inanın. Bayağı uzun bir parça. Bakayım ne kadar? bin üç yüz seksen lira. Rengi çok patlak değil mi? Çok güzel. Kol altı fazla açık değil bu arada. Hoş bence. Mesela şu kare şeyi beğendim. Keten üstü. Yine çok gündelik böyle giy çık elbisesi göstereceğim. Üzeri böyle penye ama çok sıkı, kalın bir penyesi var. Altı böyle pistolu etekli bir elbise. Şöyle yakından göstereyim. Altı poplin. Bakalım fiyatı ne kadar? Bunun da fiyatı bin dokuz yüz seksen.
Bir de şu crop yeleği gerçekten çok çok beğendim. Bayağı tatlı gözüküyor. Altı şöyle belli lastikli, şöyle lastikli bir detaylı şurada çekeceğim. Bir dakika. Şöyle. Bunun da fiyatı bin yedi yüz seksen T L. Ha, bin yüz seksen. Şöyle sıfır kol. Şu siyah elbiseyi beğendim. Hem kumaşı çok güzel hem çok hafif. Yakası falan bayağı kapalı aslında. Ee, ama tam bir giyçik elbisesi. Ee, yumuşaklığı falan çok iyi ama fiyatı bin yedi yüz seksen T L'ymiş. Kodu bu. Şimdi size bir penye elbise göstereceğim ama dikiş detayını çok sevdim. Biraz böyle bürümcük gibi duruyor. Bu arada penye gerçekten. Ee, mesela şöyle derin oyuklu oluşunu falan çok beğendim. Yüzücü atleti gibi. Hafif de bir elbise ama fiyatı biraz <laughs> pahalı ağır. Bayağı güzel aslında tarzı. Böyle mini bir elbise, likralı. Şöyle çizgili bir kumaştan. Ama kumaşı bence çok güzel bir kumaş değil. İnce böyle bir bluz. Bir de onun pantolonu da var. Fiyatı bin üç yüz seksen. Kodu bu. Bir de şöyle bir la-, beli lastikli bol kesim. Yine böyle çizgili gibi katlı kumaştan. Böyle bir pantolonu da var. Bunu da hemen paylaşayım. O da bin yedi yüz seksen T L. Yaz için fazla koyu renkli şeyler var, ürünler var ama şu elbiseyi de bir sevdim, böyle ince. Ee, yanlardan böyle lastikli falan ve yakalı. Şöyle göstereyim. Hani kumaşı böyle şey, hafif böyle tafta gibi duran ama aslında polyester. Şöyle bir elbise. Şurada bir trench coat kumaşından bir şey buldum. Ona da hemen bir bakalım sizinle beraber. Şöyle kısa kollu. Bayağı bol böyle. <laughs> Yani bin dokuz yüz seksen T L'ymiş. Şöyle kodunu bırakayım. Bayağı trench coat gibi aslında tarzı. Arkadan da şöyle kapalı bir pilesi var. Öyle. Ay ne kadar parlak, o kadar güzel bir kumaşı var ki böyle balon. Ama çok canlı, fazla patlak bir renk ama kumaşına bayıldım. Çok güzel. Bakayım ne kadar. Ee, bin beş yüz seksen. Şöyle bir gömlek elbise de buldum. Kolları böyle balon gibi. Kolları biraz böyle balon tarzı gibi ama kumaşı inanılmaz güzel. Böyle biraz hafif pamuk saten gibi, pardon ipek saten demişim. Ee, bin beş yüz seksen kodu bu. Yazın gömlek elbiseleri çok seviyorum. Buna bir kemer uydurduğunuzda bence çok tatlı bir elbise haline gelecek. Ve yazın böyle hafif oluyor. Hoşuma gidiyor o yüzden. Alt üst takımın bir de böyle yakası bayağı kapalı bir elbisesi var. Kol altı falan bayağı küçük. O yüzden hiç açılma şeyi yok ama herhangi bir yırtmacı da yok galiba. Biraz ama iç gösteriyor. Bakın şöyle belli olacak. Bakalım ne kadarmış bu da. Bu da H and M gibi ne kadar çok şey var. bin dokuz yüz seksen T L kodu bu.
Hmm, gösterdiğim siyah elbisenin bir de böyle e, kırık bej renginde olanı var. Yanları böyle lastikli ama lastikten sanki burada iki renkli gibi gözüküyor. Işıktan da olabilir. Bu da içi astarlı falan böyle. Balon kollu. Kumaşları dediğim gibi çok iyi. Bu da bin dokuz yüz seksen böyle. Bir de şöyle yine katlı siyah bir elbise daha buldum. Hani gece elbisesi niyetine de kullanılabilir. Bayağı bir genişliyor. Şöyle yakasında da tek bir düğmesi var. Bir dakika, bunun fiyatı ne kadar? iki bin üç yüz T L. Şöyle iyice açayım. Bir de şöyle keten üstler var. Bana çok uzun geliyor. Bilmiyorum, croplara alıştığımız için mi Zara'dan bilmiyorum ama rengi falan çok güzel ve burası böyle silikonlu, o yüzden göğsünüze de güzel, göğsünüze de güzel oturur. Yanlardan da şöyle yırtmacı var. Bayağı kalın ama içi de astarlı falan olduğu için çok bence kalın geldi. Şu sırtında da şöyle lastiği varmış. Bakayım ne kadar fiyatı. bin beş yüz seksen. Polo kazakları çok seviyorum. Hemen şurada bir tane görünce size paylaşayım istedim. Çok böyle incecik, çok güzel, yumuşacık bir polo kazak. Bayağı tatlı. Bakayım ne kadar. Bunun da fiyatı bin beş yüz seksen. Kodu bu. Şöyle bir bol kesim bir elbise buldum. Bakalım hemen onu da göstereyim size. Kare yakalı. Şöyle sırtında da bağlama detayı falan var. Bakalım ne kadar. O da büyük ihtimalle bin yedi yüz seksen falandır. bin beş yüz seksenmiş. Şurada da bir deri trench coat göstereceğim. Yakaları falan çok güzel, kesimi çok iyi. Alta doğru biraz fazla bol aslında. on üç bin lira gerçek deri tahminimce. Yani on üç bin liraya da suni deri satmazlar herhalde. Kodunu da şöyle bırakıveriyorum. Bir de şurada yakası mesela klasik kurumsalda çalışanlar, böyle şık giyinmek isteyenler, böyle yakasında bir kurdele fiyongu var ama çok uzun geldi bana bu. Böyle poplin bir aslında yakasız bir gömlek. Bunun da fiyatı bin yedi yüz seksen, kodu da bu. Ay şu kazan rengine bayıldım. Ay çok güzelmiş bunun rengi ama çok kalın bir kazak. Aşırı kalın. Ben daha ince, yüzde yüz kaşmirmiş. Evet, bir önceki de kaşmirdi. Bu da e, tam anlayamadım. üç bin üç yüz galiba fiyatı, kodu da bu. Rengi tam benlik ama. <laughs> Kahvesi çok hoş.
Cos'un ben böyle tişörtlerini ve şey sweatshirtlerini çok beğeniyorum. O kadar güzel yani, derler ya böyle eskiler, et gibi <laughs> kumaşı var diye, gerçekten et gibi. Yakasının şu lastiği falan böyle gelişi çok iyi ve asla içinizi göstermeyen çok güzel bir tişört, beş yüz seksen lira. Onun çizgilileri vesaire de var. Bir de şöyle ince sweatshirtleri var. Bu e, krem rengi olanı. Bir de onun beyazı var. Ay çizgilisi de çok güzelmiş. Bakalım onlar ne kadar? Onları da hemen söyleyeceğim size. Bir dakika. Ne kadar? yedi yüz lira da sweatshirtleri. Çok güzel. Şu püsküllü çantayı bir beğendim ben. <laughs> Deri sanıyorum. Böyle çok güzel, yumuşacık. Bir dakika. Hemen koluma da taktım mı? Ay çok şekermiş bu. Gerçekten güzelmiş. Bakalım fiyatı ne kadar? üç bin dokuz yüz. Kodu da bu. Ama dediğim gibi deri galiba. Evet. Önce bu çizgiliye şey zannettim, elbise zannettim ama bluz olmak için de fazla uzun yani. Elbise değilmiş ama kumaşı o kadar güzel ki çok beğendim. Siyah beyaz çizgili bu arada, yumuşacık. Bayağı tatlı ama dediğim gibi çok uzun bir boyu var. Etek gibi, elbise gibi duruyor. bin yüz seksen lira, kodu da bu. Ay bayağı kaşkollar da gelmiş. Ben de artık ne var ne yok çekmeye çalışacağım size ama şöyle göstereyim. Renkleri güzel. bin yedi yüz seksen lira bu da. Ama buranın da fiyatı bir fix galiba bin yedi yüz seksen. Şurada bakayım. Şöyle bir yün elbise buldum, lacivert. Yani yün elbise de kısa kolu çok mantıklı bulmuyorum açıkçası. Yani gerçi çok düşük bir omuz olduğu için hani daha uzun duruyordur ama yine de <laughs> bence saçma. Şu kemerini de beğendim. Çok kibar bir tokası var. Rengi de çok güzel. Yani kaliteli güzel bir kemer arıyorsanız ona da Cos'a bakabilirsiniz. Bakayım ne kadar, bir dakika. Allah'ım yarabbim ya, şunu niye böyle yapıyorsunuz? dokuz yüz seksen T L, kodu da bu. Ay ben bu yüzüklere bayıldım. İki renkli, hem gold hem gümüş böyle. Bakalım ne kadar. Bir de burada çok güzel küpeler vardı bir önceki geldiğimde. beş yüz liraymış fiyatı. Şöyle kodunu bırakacağım ama gerçekten tam benim tarzım. Çok beğendim bunu. Mesela şurada şöyle çok güzel böyle bileklikler buldum ama çok çabuk açılıyor gibi. Ben bunu iki günde hemen kaybederim bence. Aa, bakalım ne kadar. Aa, bunun fiyatını bir bulamadım. Yerini de karıştırmayayım. Hemen bir bakayım. Vallahi bulamadım. Ha, bir dakika buldum.
Ne kadar? O da beş yüz seksenmiş şöyle. Çok güzel. Ama şu yüzük güzelmiş bayağı. <laughs> Aa, bir de şu hasır çantayı çok beğendim. Böyle deri kayışlı falan. Çok tatlıymış bu. Bakalım. Bu da herhalde üç bin falandır yine aynı. Aa, tam fiyatını göremedim ama kodu böyle. Bir dakika. Başka varsa bakayım dedim ama gerçekten silinmiş, bilemiyorum şu an ne kadar. Bir de şöyle çok güzel bir mavi. Böyle hafif lila gibi bir mavi. Kumaşı gerçekten çok ama çok iyi. Böyle bir elbise var. Yani yazın tam bir giy çık elbisesi bence bu. Ee, ve uzun yıllarda bence kullanılabilecek bir parça. Şuradan iki lastikli oluşunu çok sevmedim. <laughs> Yalan söyleyemeyeceğim. iki bin lira bir fiyatı var. Kodu da bu. Arkadan da şöyle bağcık detayı varmış. Şöyle. Şöyle balon kollu, böyle incecik çok güzel ee, keten bir gömlek buldum. Bakalım ne kadar. O da bin üç yüz seksen lira. Kodu da bu. Görüyor musunuz? Allah gönlüme göre verdi. Bluzmuş diye hayal kırıklığına uğradım. Aynısının elbisesi de varmış ama bunun kumaşı ona göre biraz daha farklı. Bu astarlı falan çok tatlı. Ee, bence tabii bluz olan daha güzeldi. Pardon, kumaş olarak. Bu da bin dokuz yüz seksen liraymış. Kodu bu. Bence çok cici. Güzel bir elbise. Bu lacivert çizgili. Bir de şöyle bir keten pantolon göstereceğim ama tabii ki buradakilerin içerisinde astar var. Eğer böyle desenli şeyleri beğeniyorsanız üç bin T L'den <laughs> T L'ye Cos'tan alabilirsiniz. Burada böyle tafta kumaşından straplez, böyle volanlı bir ama vücudunuza oturan şık bir parça. Hani arkası böyle fermuarlı. Şöyle bir bluz da var. Bir dakika, hemen vereceğim kodunu. Şu elbise tam benlik dediğim, bir dakika şöyle bir asıp göstereceğim. Heh. Böyle kare detaylı falan elbiseleri ben çok seviyorum. Önden de böyle bir paraşüt kumaşı gibi oluşunu falan sevdim ama arkasını, şurada da bir tane cebi var. Arkasını penye yapmışlar. Onu çok beğenmedim açıkçası. O yüzden arkadan çok güzel durmuyor ve yaz için de biraz kalın bir parçaymış ama şu kare kesimin, yaka kesimi o kadar güzel geliyor ki o yüzden bir sevmiştim ama ben almam. <laughs> bin yedi yüz seksen lira fiyatı, kodu bu. Şöyle tutayım bakayım. Bayağı da bol bir şey. Cici. <laughs> Yine burada çok tatlı ip askılı keten bir elbise var. Oldukça böyle geniş, bol. Yakadan itibaren şöyle bir pile detayı geliyor. Bence tatlı. Arkası da aynı. O yüzden çekmeyeceğim arkasını. Bakayım bu ne kadar. Bunun da fiyatı iki bin beş yüz T L.
Ay az önce beğendiğim arkası penye olan elbisenin bir de derisini yapmışlar. Bunun da yaka kesimi çok güzel. İçine mesela gömlek falan uydurduğunuzda çok güzel olur ama gerçek derim bilemedim. Derisi bayağı güzel çünkü. Yandan böyle cepleri falan da var. Ee, yedi bin lira. Evet, gerçek deriymiş. Anlamış olduk. Ay bence çok tatlı. Şöyle bir jile. Ben Cos turumu bitirdim. Ay Allah'ım, Cos deyince bir Yunanistan'daki Kos aklıma geldi. Ay böyle bir kış sezonu falan açılmış. Bir içim karardı ama e, kumaş olarak dediğim gibi çok güzel şey var ama yaz sezonu için fazlasıyla koyu renkler olduğu için o da ayrı bir içimi kararttı. Ama genelde bence dediğim gibi Cos'un ürünleri çok güzel. Alışveriş yapacaksanız Zorlu'daki A V M'ye gelmeyin. Ya Bağdat Caddesi'ne gidin ya da online'dan yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten hani aldığınızda uzun yıllar kullanabileceğiniz kaliteli bir marka. Ben eskiden çok fazla alıyordum ama şu anda açıkçası hani çok yüksek geliyor, gereksiz bana. Ee, o yüzden tercihimi Basra'da yapıyorum dermişim ama sevdiğim bir marka, kaliteli, dediğim gibi uzun yıllar hani, e, deform olmadan kullanılabilecek bir marka. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve lütfen videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.